Sevgili izleyiciler, bir canlı yayın konuğum var ve Avrupa'daki Alevilikle ilgili tartışmalar, çalışmalar üzerine konuşacağız. Avrupa Alevi Düşünce Derneği Genel Başkanı Sayın İsmet Abbasoğlu stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E hemen bunun üzerinden başlamak isterim.
Nasılsınız?
Avrupa'da son günlerde Alevilikle ilgili bir takım çalışmalar yürütülüyor. Bunun aslı astarı nedir? Neler yapılmaya çalışılıyor?
Ya bu öteden beri var olan bir sorun aslında. Ee, yani büyük bir proje. Ee, bu projenin başlangıç süresinde çok masum bir şekilde başlayan, sadece Avrupa'daki Alevi yurttaşların e, ibadetlerinde veya cenazelerindeki ihtiyaçtan kaynaklı bir örgütlenme e, kendi içerisinde farklı bir e, büyümeyle veya farklı bir evrimleşmeyle bugün hem Türkiye'nin hem de birçok kişinin karşısında çok devasa bir e, tehlikeye dönüşmüş durumda. Şimdi buradaki asıl problem şu, e, Alisiz Alevilik diye tabir edilen e, kurumların veya işte bu yapının temel olarak amacının ne olduğunu aslında çok net olarak e, bilmek gerekiyor.
Evet.
Bunların asıl amacının Aleviliği e, binlerce yıllık o geleneksel yapısından çıkartıp özellikle İslami değerlerde veya İslam'ın öz değerlerinden çıkartıp kendi başına yeni bir kurumsal yapıya dönüştürmek. Bunun için de e, ortaya farklı bir ritüel çıkardı ve bunun adına da e, Kürt Aleviliği veya Alisiz Alevilik, ama asıl temel baktığında Kürt Aleviliği dediğimiz bir yapıya dönüştü. Bunu da kimlerle yaptıkları aslında çok önemli. Yani çünkü e, Avrupa'ya ilk giden e, işte gurbetçilerimizin e, birçoğunda aslında böyle bir durum veyahut da böyle bir şey söz konusu değildi.
Hı hı.
Yani Kürtlük, Türklük veya benzeri şey. İnsanların ilk önceki mantığı işte köylerde çıkıp gitmiş, ekonomiksel anlamda kendilerini Avrupa'da işte zor şartlarda idame ettirip işte bir süre sonra ülkesine dönmek, ama süreç içerisinde seksenli yıllardan sonra farklı bir şey ortaya çıktı ki bu kurumda ondan sonra ortaya çıkan bir süreçte. Ee, Türkiye'de seksen e, ihtilalden sonra e, oluşumlar oluşmaya başladı.
Hı hı.
İşte kimliklerinden dolayı, özellikle kimliksel anlamda dediğim şey şu, doğuda bulunan e, Alevi yurttaşları öteden beri kullandıkları dil Kürtçeydi ama öz e, köküne baktığın zaman hepsinin birer Türk olduğu zaten belli ama kullandıkları dil ve e, yaşadıkları coğrafyadan dolayı daha çok onlara Kürtler, Kürt Alevileri demeye başladılar.
Hı hı.
Bu kişiler e, siyasal nedenlerden dolayı Avrupa'ya göç ettikten sonra böyle bir oradaki e, siyasi yapıların etkisiyle kurumsallaşmaya başladı. Bir inanılmaz derecede bir kitleselleşmeye başladı. Zaten e, Türkiye'de problemli olan e, bu yapılar, bu kişiler e, inanılmaz derecede bir örgütlü yapı içerisinde kurumsallaşmaya başlayıp ve adım adım ilk olarak Alevilerin bir kurumsallaşma yapısı, çok masumca olan cemevleri ve Alevi dernekleri kuruldu.
Hı hı.
Arkasından bu bir sonraki adıma geçilerek e, siyasi ta, siyasal tavırlar alınmaya başladı. Özellikle hükümet karşıtı bütün olaylarda özellikle Alevi kurumları başı çekmeye başladı. Sonra bunun bir sonraki adımı ise şey olarak başladı. İşte Alisiz Aleviliği oluşturabilmek. İşte bunun için ilk önce dediler ki bizim İslam'la hiçbir uzaktan yakında.
İslam dışı bir Alevilik yaratılmaya çalışıyor.
Evet, İslam'la bizim bir bağımız yok. Aslında Alevilik İslam'dan da ötede bir e, düşünceydi, bir e, inançtı. Bunu özellikle insanlara empoze edilmeye başladı. Popüler kültür kullanıldı. Popüler kültür kullanılırken mesela Alevi deyişleri ve Alevi müzikleri veya işte e, sineması, e, bu değerler çok fazla kullanmaya başladı. Hem görsel hem işitsel anlamda. Ve bunu bir nevi e, Orta Doğu'daki ezik, Ezidi kültürüyle endekslemeye başladılar. Ezidi kültürü e, biraz daha böyle. Çünkü Ezidiler e, güneşe taparlar biliyorsunuz. Onlar da Tanrı inancı daha farklı, işte doğa ve benzeri şeyler. E şimdi bir de Kürt olmaları, e, Aleviler de aynı şekilde mesela Aleviler e, Türk kökenli oldukları için Türklerin de şaman kültüründen gelen öz bir yapısı var. Yani doğanın daha öncelikli olması, işte e, kadın erkek eşitliğinin çok daha farklı olması. Yani Türklerin bütün özelliklerini kapsıyor. Bunu buraya endeksleyerek ortaya Kürt Alevisi denilen bir yapıyı da çıkartmaya başladılar bir sonraki aşama olarak. Ve bu yapı gittikçe devasa bir hale geldi. Ama bu sadece Avrupa düzeyinde kalmadı. Yani oradaki süreci tamamladıktan sonra asıl büyük tehlike Türkiye içerisinde bunun hızlı bir şekilde örgütlenme süreci başladı ki ve şu anda gittikçe de büyüyor. Ee, mesela
Planlı bir e, süreç başladı aslında, değil mi?
tabii tabii bu süreç yani yaklaşık bir on on beş yıldır sistemli bir şekilde devam ediyor.
Yani çok eskiden gelen var zaten.
En sonunda zaten e, Strasbourg'da işte e, siyasal ofisi açarak bunun biraz daha e, politik, siyasal ve birçok anlamda Avrupa'dan destek alabilecek noktada bu işi geliş, geliştirmeye başladılar ve bu e, dediğim gibi artık inanılmaz bir noktaya geldi.
Devam ediyor.
E, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne kafa tutacak derecede bir e, yapıya dönüşmeye başladı. Çünkü arkasında inanılmaz güçler oluşmaya başladı. Yani bu e, hem siyasi örgütler, hem partiler, hem devletler noktasında inanılmaz bir kurumsal yapı. Düşünün, Avrupa'nın on iki ülkesinde örgütlü, yüzlerce şubesi ve kurumuyla birlikte aslında ekonomik ve politik anlamda güçlü bir yapı var. İşte şimdi en önemli kale ve merkez dediğimiz Türkiye'de ise bu İstanbul, özellikle İstanbul bu işin lokomotifi noktasında İstanbul'da hızlı bir şekilde e, yükselmeye başladı. İstanbul'daki bazı e, Alevi kurumlarının başkanları milletvekili yapıldı. Onlar üzerinden Aleviler bir şekilde malum parti içerisinde yükselmeye başladı.
Hı hı.
E, şimdi Aleviler hep genelde C H P oy verirken bir anda farklı bir partiye geçiş yapmaya başladı ve inanılmaz derecede bu parti üzerinde e, var olmaya başladı.
Hı hı.
Parti de bunlara bir değişim ve dönüşümün önünü açtı ve bu süreçte devam ediyor.
Önünü açtı. Evet. Devam ediyor. Burada e, yapılması gerekenler, Türkiye'den de Alevilerin atması gereken adımlar, oraya yansıması, bir takım adımlar atılabiliyor mu? Neler yapabiliyorsunuz bu anlamda bu süreci önlemek adına?
Ya biz e, Avrupa Alevi Düşünce Derneği olarak bizim e, Türkiye şubelerimiz de var, Avrupa'da da merkezimiz var. Biz elimizden geldiğince bu konuda uyarılarımızı yapıyoruz. Yani gerekli yerlere, gerekli kurumlara bunları bir şekilde söylüyoruz. E, yani en büyük aslında yapılması gereken şey e, bunun karşıtın, karşısında olan Alevi kurumlarının bir araya gelerek kurumsal bir tepki vermesi, toplumsal bir tepki vermesi. Çünkü e, o yapıyı oluşturan Türkiye'deki kurumlara bakıyorsunuz, altı tane kurum var, işte isimleri belli onlar. Ama aslında altı tane kurumun altısı da aslında tek.
Hı hı.
İşin ilginç yanı da bu. Yani hepsi birbirinin böyle bir aile düşünün. İşte akrabalar her yerde farklı farklı ama aslında tek aile gibi.
Evet.
Yani böyle bir yapı var ve devasa gibi gözüküyor. Aslında Alevilerin sözcüleri gibi gözüküyorlar. Alevilerin temsilcisi gibi gözüküyorlar. İşin ilginç yanı birçok kişi de bunları muhatap alıyor. Yani kurumsal anlamda muhatap alınıyor. Ee, o yüzden de e, ekonomik anlamda da arka backgroundları güçlü Avrupa'daki kurumdan dolayı e, birçok kapıyı açabiliyorlar.
Hı. Evet.
Birçok anlamda insanların e, belki de ihtiyaçlarına merhem oldukları için insanlar bu noktada günlük e, o kişisel değerlerden dolayı hiçbir şekilde ses çıkartılmıyor.
Hı hı.
Ama bu ses çıkartılmadığı sürece bu iş devam ediyor. Kanser gibi düşünün.
Hı hı.
Yani vücudu saran bir kanser gibi çok önemsemediğiniz bir e, rahatsızlığınızda bir bakmışsınız artık iş artık inanılmaz.
Büyümüş. Burada olay nereye gider sizce? Yani ne yapmaya çalışıyor?
Burada da Avrupa'daki gibi olur. Yani ciddi bir şekilde ben bunu özellikle söylüyorum. Avrupa'daki gibi olur. Çünkü Avrupa evet belli bir noktaya geldi. Ha bundan rahatsız olan insanlar var mı? Evet var. Biz özellikle mesela bunu Avrupa'da yaşıyoruz. İşte adam diyor ki ben diyor cemevine gidiyorum ama ya Aleviliği yaşayamıyorum diyor. Cemi yaşayamıyorum. Garip garip şeyler oluyor. Orada işte propagandalar oluyor. Tamamen Türkiye karşıtı işte söylemler, paneller, etkinlikler oluyor ve biz bundan rahatsız denilen yüzlerce, binlerce Alevi yurttaşı var.
Hı hı.
Bu da aslında büyük eksiklik. Bu konuda aslında Dışişleri Bakanlığı'nın bence çok önemli çalışmalar yapması gerekiyor. Özellikle Avrupa nezdinde. Şimdi Dışişleri Bakanlığı'nın konsolosluklar nezdinde birçok ateşesi var.
Hı hı.
Birçok bölümleri var. Ama Alevilik noktasında herhangi bir şekilde bir bölümü veya bu konudaki uzman bir alanı olmadığı için olaya çok soysal bakabiliyor.
Onlar da bu alandan, bu serbestlikten aslında faydalanmış oluyor değil mi?
E tabii yani karşılığını veremiyor. Yani oradaki tehlikeyi sezip onun karşı refleksini.
Evet, önleyecek bir örgütlenme yok.
Tabii tabii refleksini yapamıyor. Çünkü Avrupa Birliği'nden bu konuda çok büyük destek alıyor kurumlar. Yani projeler nezdinde, siyasal nezdinde, yani e, daha geçen hafta Avusturya Parlamentosu'ndan milletvekilleri o ofisi ziyaret etti. Peyderpey Almanya'dan ziyaretler geliyor, başka yerlerden ziyaretler geliyor. Bu ciddi bir şey aslında. Bir ülke temsilciliği gibi sizin bir ofisiniz var ve buraya siyasal anlamda farklı ülkelerin milletvekilleri, işte sizlerle birlikte iş yapmak isteyen veya sizi parlamentosunda temsil etmek isteyen milletvekilleri, yabancı milletvekilleri ofise gelip ofiste destek mesajları veya ofiste gerekli görüşmeler yapıyorlar. Aslında bu gerçekten çok ilginç ve incelemesi gereken bir şey.
Biraz da geç kalınmışlık var değil mi? Bütün bu örgütlenme içinde zaten önlem alınmalıydı.
E tabii artık yani işin boyutu farklı bir nokta. Biz bunu hep uyarıyoruz. Diyoruz ki bakın bu iş başka bir şeye evrimleşiyor ve bunun sonucunda da işte Arnavutluk'taki işte Bektaşi e, Vatikanı denilen bir yapının ortaya çıkması ve bunun arka planını inceleyin.
Evet. Evet.
Muhtemelen yine Avrupa'daki malum konfederasyon çıkacaktır. Çünkü bunlar on yıl önce ben bir incelemiştim. Almanya'daki e, onların e, federasyonu e, Balkanlarla ilgili bir araştırma ve çalışma yapmışlar. Yani oradaki insanların işte e, destek verilmesi gerektiğini, yeni bir yapıya oluşturulması gerektiğini tam on yıl önceki bir e, sonuç bildirgesi vardı.
Hı hı.
E, bu sonuç bildirgesi aslında her şeyin e, tabii tabii.
Bugünkü tabloyu aslında değil mi oradan?
Çünkü yani düşünün bir ülkenin başbakanı bunu açıklıyor. Bir S T K veya bir şey açıklamıyor. Arnavutluğun devlet başkanı böyle bir şeyin yapılacağını açıklıyor. Ve bu çok ciddi bir şey. Yani şimdi e, Bektaşi Vatikanı demek tüm dünyadaki Alevi Bektaşi yapılarının aslında belli bir noktada e, işte bugün Vatikan gibi, yani çok büyük etkinliği, çok büyük alanı yok gibi gözüküyor ama tüm dünyadaki Hristiyanlığın işte bir sürü dalları da olsa asıl belirleyici noktası.
Evet. Evet, merkez. Evet.
Yani bunun yapılması gibi bir de bu da şey var. Yani Aleviler üzerinde aslında e, İslamofobi, Avrupa'nın en büyük problemi bu.
Problemlerinden kesinlikle, evet.
İslamofo- İslamofobiyi yıkabilmek için İslam'ın soft veya en yumuşak karnı olan veya İslam içerisindeki değerlerini kullanıp ama İslamiyet'ten çok uzak noktada olan Avrupa'daki yaşayan Alevileri aslında çok rahat bir şekilde kendi mantıkları üzerinde organize edebiliyorlar.
Etki altına almak. E, Arnavutluk'la ilgili bir soru sormak isterim size. Burada e, Baba Mondi'nin e, bir açıklaması var.
Hı hı.
Özellikle iki maddesi e, çarpıcı. İsrail'i tanıyorum ve kendimi İsrail halkının bir kardeşi olarak görüyorum. Tüm İsrail'i gezdim. Bir arkadaşımın Yahudi düğününe davetliydim.
Hı hı.
İsrail'i ziyaret ettiğimde iki şey beni çok etkiledi. Birincisi misafirperverlikti. İkincisi tüm kutsal mekanları ziyaret ettim. İbadet edenlerin pozitif enerjisini hissettim diyor.
Hı hı.
Bunun üzerinden siz...
<laughs> Evet, söylediğimiz gibi yani sonuçta İslamofobinin e, farklı bir yansıması aslında İslam'ın en önemli değerlerini içinde nüfus eden, çünkü Bektaşiler işte Hazreti Ali'yi kullanıyor, yani kullanıyor demeyeyim de onu yaşıyor, onunla ilgili öğretiler yapıyor.
Evet.
Ama bakıyorsunuz işte o yapının işte başındaki kişi e, Baba Mondi'nin bu açıklaması çok aslında elzem bir durum. Ama
Hem de böyle bir e, durumda, böyle bir
işte sonuçta e, bunu söyleyebildiği için o kurumsal temsiliyet ona verilebiliyor veya altı dolduruluyor veya işte Arnavutluk Devlet Başkanı bu açıklamayı New York'ta yaptı.
evet veriliyor.
Yani bunu Arnavutluk'ta yapmadı, New York'ta yaptı. E şimdi e, o yüzden durum farklı bir noktada. Yani Baba Mondi'nin bu açıklamasının e, işte o İslamofobi mantığı üzerinde aslında tüm İslam düşünenler veya İslam'ın içerisindeki İslam'ı değerli olanlar hepsi İsrail'e karşı değil ki mantığını aslında getirmek.
Hmm.
Yani bütün Müslümanlar böyle.
Yine bunu yaparken de İslam'a ait değerler üzerinden de sempati duyulmasını, değil mi, açıklamalarına?
E tabii yani tabii. E bir de bir de Baba Mondi mesela yıllarca e, Türkiye'deki Alevilikle ilgili her türlü etkinlikte baş köşeye oturtuldu. Bu sadece Avrupa'da veya Amerika'da veya başka yerdeki değersel anlamda değil. Türkiye'ye geldiği bütün etkinliklerde en ön sırada ve en başta işte cübbesiyle şeyiyle geldi, oturdu, saygılar gösterildi. Bu bütün devlet törenlerinde de, diğer törenlerde de Baba Mondi sanki lider gibi, zaten o hazırlamış bir mantık içerisinde. Niye Baba Mondi? Yani hadi oralar tamam ama Türkiye'de niye ona bu paye verildi? Bu da ayrı bir mevzu. Sonuçta karşınıza bir tane e, devasa bir sorun çıktı.
Sorun çok büyüdükten çıktı sonra, değil mi?
Tabii tabii devasa bir sorun.
Yani şimdi buradan
Yani işte bu saatten sonra e, işte Türkiye'deki mesela kurumlar diyor ki biz kabul etmiyoruz. Yani siz kabul etseniz ne olur? Bu kurumun açılacağı yer neresi? Arnavutluk.
Aynen.
Arnavutluk Devlet Başkanı bu açıklamayı yapıyor mu? Yapıyor. Nerede yapıyor? New York'ta yapıyor. Arkasındaki güç işte açıklamasıyla birlikte İsrail veya Amerika. Sonuçta bu yapı, e bir de bunun Alevi arkasındaki Alevi kurum mantığı da Avrupa'daki Alevi kurumlarla bunu politik anlamda, toplumsal, ekonomik anlamda arkasını desteklediğinizde e, Arnavutluk da Avrupa Birliği'ne gitme, girme sürecinde yani birbirine eklediğinizde aslında çok farklı şeyler çıkıyor.
Destekliyor.
E burada da yine dediğim gibi en büyük e, sıkıntı aslında Dışişleri Bakanlığı'nın bu konuda yine eksik bir noktada kalması. Yani buna biraz daha ağırlık verebilirse Dışişleri Bakanlığı, yani bu, bu nedir, niye böyle oluyor, bu sürecin neresinde neyi kurtarabiliriz? Yani e, yoksa buradaki kurumların çok açıklama yapmasının
Bir açıklamanın somut eylem olmadıkça, adım olmadıkça tek başına açıklama açıklama.
tabii tabii yani çok bir anlamı yok. Yani istediğiniz kadar açıklama yapın. Biz kabul etmiyoruz deyin.
Evet.
Yani sizi kim takıyor?
Evet.
Yani o yüzden e, durum biraz daha farklı aslında. İşte tehlike boyutu gittikçe Avrupa, Balkanlar, Türkiye.
Türkiye.
Yani İslamofobinin Süreci.
Yayılmasını sağlıyorlar yani bir şekilde İsrail, Amerika üzerinden.
E tabii. Tabii yani Alisiz Alevilik de zaten bunu perçinliyor.
Evet.
Süreç başladı. Arkasından Bektaşilik de bunu siz tamamlıyorsunuz. İşte onun lideri bu açıklamayı yapıyor.
Hı hı.
E arkasında Türkiye'de de kurumlar bu yapının içerisinde yavaş yavaş malum partiyle birlikte toplantılar yaparak bu işi nasıl kotarız, nasıl büyütebiliriz mantığına gidiyorlar. E süreç ilerliyor ve bu sürecin karşısında gerçekten e, İslam'ın özünü yaşayan veya Aleviliğin özünü yaşayan Aleviler ise sessiz.
En çok zararı da onlar bir yandan da görüyor, öyle değil mi?
E, süreç içerisinde bakın e, yani bir on yıl sonra başka bir şey konuşacağız belki de.
Şimdi siz Dışişleri Bakanlığı bu konuyla ilgili adımlar atmazsa, bununla ilgili denetimler, sorgulamalar, bir dakika ne oluyor burada, buraya.
Tabii, tabii bu konuda yani çalışmalar yapılması lazım. Çünkü bunu şimdi Türkiye'de hiç bilmiyorum.
Aha. Var mı başlatılan herhangi bir çalışma?
Yani benim sadece naçizane e, tespitim.
Aha. Tavsiye niteliğinde söylüyorsunuz. Evet, evet.
Çünkü şimdi Alevi Bektaşi Başkanlığı sadece yurt içindeki Alevi kurumlarla ilgili e, gerekse e, işte malzeme temini veya işte lojistik desteğini sağlıyor.
Hı hı. Evet.
Yani bununla ilgili şu kurum şunu açamaz, bunu açamaz demeye yetkisi de yok. Öyle bir çalışması da yok zaten. Ama bu aslında Türkiye'yi ilgilendiren bir sorun ortaya çıktığı zaman dış ülkede doğal olarak Türkiye'nin bu konudaki bakanlığının buna müdahale etmesi gerektiğini düşünenlerdir.
Evet.
Yani bu elzem bir durum. Çünkü Türkiye'nin bir sorunu. Bu artık Alevilik bir sor- Alevilik sorunundan öte bir soruna gidiyor. Çünkü oluşturulan yapının direkt tek derdi Türkiye karşıtlığı.
Etki edeceği yer Türkiye üzerindeki.
Türkiye karşıtlığı politika, Türkiye karşıtlığı eylemler, Türkiye karşıtlığı ne gerekirse Türkiye'ye karşı, Türkiye hükümetine karşı, Türkiye devletine karşı belli bir adım atmak. İşte mesela ofisin açılışında kurumun, e, federasyonun, e, konfederasyon başkanının açıkladığı işte e, biz işte Selahattin Demirtaş'ı ve Kavala'nın özgürlüğünü de savunuyoruz veyahut da bütün şeyleri de savunuyoruz. Şimdi ben de bunu şey söylemiştim. Dedim ki Aleviliğin birinci önceliği bu mudur? Alevilerin birinci önceliği bu mudur? Yani Aleviliğin siyasetin içerisine sokup siyasi Alevilik temelinde bir şeyler oluşturup adım adım bunu da e, Vatikan tarzı bir noktaya getirmek aslında çok üst seviye bir proje ve bunu da yapılıyor ve bunu da insanlarla yapıyorlar.
Ve bu şu anki jeopolitik stratejik konulardan da bağımsız bir şey değil aynı zamanda.
Adım adım. E tabi.
Yani paralel giden bir süreçten, planlı, örgütlü giden bir süreçten ve destekten.
Aynen. Şimdi e, işte Cumhurbaşkanı dedi İsrail tehdidi var dediği bir noktada yukarıdan da işte Türkiye'nin içerisinde böyle bir yapı oluşturduğunda peki ileriki süreçte ne olacak?
İsrail'i sempati, evet. Evet.
Yani İsrail sadece top tüfekle mi Türkiye'ye müdahale ediyor?
Evet. Aleviliğin Kürtleştirilmesiyle ilgili de bir açıklamanız vardı. Oradan da birkaç cümleyi aktarmak isterim sevgili izleyicilerimize. Alevilik varoluşundan beri yaşam kültürü ve İslamiyet'in yorumlama tarzıyla Türk kültür ve felsefesini baz almış, İslamiyet'in Türk inanç sistemini oluşturmuştur. Ve yüzyıllardır bunun mücadelesini vermiştir diyorsunuz bu açıklamada. Hacı Bektaş'la başlayan süreç ve sonrasındaki pirleri ve ocaklarıyla koca bir çınar olan Alevilik maalesef bugün popülist, egoist, maddiyatçı ve başıboş kurumlarla evrimleştirilmeye başlamış. Aslında bugün başlamamış, çok geçmişte başlamış değil mi?
Evet, evet kesinlikle.
Örgütlü bir evrimleştirme süreci var.
Kesinlikle yani e, Kürtleştirilen Aleviler diye ben e, bir yazım vardı.
Evet, evet, oradan.
Şimdi e, burada şey var, e, Alevilik adım adım, şimdi tamam İslami bir yapı ama bunun yanında da kültürel ve e, kimliksel anlamda da Türk. Yani Aleviler Türk e, kültürü ve Türk felsefesi içerisinde bir de Türklüğün özünden gelen, yani bu işte Ahmet Yesevi ile başlayan, Hacı Bektaş'la birlikte başlayan süreç içerisinde işte ocak sistemi, pirler, dedeler ve hepsi de e, ocaklarımıza baktığım zaman Türkler. Ama bu e, işte Türk Aleviler kimin işine yarıyor veya kimin işine yaramıyor. Ama Kürtleştirilen Aleviler her türlü politik. Çünkü Türk Alevilerin politik anlamda bir e, tavrı veya da bir yapısı yok. Bir de Türk e, Türkleştirilen veya da Türk Aleviler vatanseverlik noktasında çok önemli şeyler yapıyorlar. Yani e, tabii ama Kürtleştiren Alevilerde bir kere dediğim gibi devlet karşıtlığı bir mantık oluşturuyor, siyasallaştırıyor.
Elbette ayrı düşünemeyiz değil mi? Böyle bir şey.
Bir de bir siyasi partinin bir siyasi partinin zeminini oluşturuyor.
Siyasallaştırıp orada bir cephe.
Şimdi zeminler değiştiriliyor.
Hı hı.
Yani artık o malum partinin temel yapısı içerisinde sadece Kürtler yok, Sünni Kürtler yok. Şimdi Alevi Kürtler de var. Şimdi Alevi Kürtler dediğimiz noktada bir de coğrafi alanlara bakıyorsunuz.
Hı hı.
İşte Doğu Anadolu'nun büyük bir bölümünde Kürtçe konuşan insanlara işte siz Kürtsünüz ve sizin kökeniniz de Kürt ve siz Kürt Alevisiniz. İşte bunu yaparken işte deyişlerini Türk, Kürtçe okuyorlar, işte o müzikleri kullanıyorlar, müziklerin o dediğim gibi popülist yapısı içerisinde işte film yapıyorlar, başka şeyler yapıyorlar ve e, Kürt yapısıyla, Kürt kültürüyle Alevi kültürünü ortaya getirerek yeni bir yapı çıkartıyorlar. Bu da dediğim gibi Alevilerin içerisinde bir e, ayrışmaya, en büyük ayrışmaya sebebiyet veriyor. Zaten Aleviler bir, bir arada olabilme problemi yaşıyor.
Hı hı.
Yani e tabii şimdi öyle bir şey, keskin bir şey.
Bu da onu tetikleyen bir...
Bir tarafta Türk Alevisi, bir tarafta Kürt Alevisi. Bir de şöyle bir şey var, yani devletin Alevisi çıktı.
Şimdi ya insan şaşırıyor, devletin Alevisi. E, tabii ki devletin Alevisi olacak. Hepimiz devletin birer yurttaşıyız.
Hı hı. Hı hı.
Biz Türkiye Cumhuriyeti'nin yurttaşıyız. Ya ben Türk, Türkiye Devleti'nin yurttaşı olarak gurur duyuyorum, övünüyorum ve Türkiye Devleti'nin Alevi yurttaşı olmaktan da gurur duyuyorum. Ama bu sanki hakaret noktası. Bu işte devletin Alevisi. E tabii ki devletin Alevisi olacağız. Yani devletin Alevisi olanlar zaten devletini çok sevenler.
Hı hı.
Devletinin her noktada yanında olanlar.
Vatanseverlikle ilgili zaten bir konu yok.
Bu utanılacak bir şey değil, övünecek bir şey. Ama öyle bir noktaya getirdiler ki işte efendim bunlar Kürt, şey bunlar devletin Alevisi, bunlar işte şöyledir, böyledir bilmem ne.
Evet.
Yani aşağılama noktasına getiriyorlar.
Noktası.
Ama bunun yanında işte Kürt Alevisi, efendim ezilmiş, işte çağdaş, ilerici bilmem ne mantığına getiriyor. Bir de böyle bir insanlar üzerinde algı yaratıyorlar. İşte o yüzden Kürtleşen veyahut da Kürt Alevisi mantığı insanların üzerinde çok fazla olmaya başladı. Özellikle gençler üzerinde yükselmeye başladı.
Hı hı.
Kürtçe konuşan, yani atasından dedesinden o coğrafya içerisinde Kürtçe öğrenmiş veya Kürtçeyi konuşan insanlar bir noktadan sonra o dile aşina oluyor ve artık Kürt, kendini Kürt hisseden veya Kürt hissettiğini düşünen, aslında değil, köklerine baktığı zaman hiç alakası bile yok. E bunları kullanarak gittikçe çoğalıyorlar. Bu Avrupa'ya başlayan hastalık deyip Türkiye'de nüfus etmeye başladı. İnanılmaz derecede. İşte bu yüzden o yazılarla ilgili bilgileri ben yazmaya çalıştım. Çünkü bunlar önemli şeyler.
Evet, evet. Bunun önemli. Çok teşekkür ediyoruz.
O yüzden de bunlara dikkat edilmesi lazım. Bunu da yine çözecek olan e, Alevilerdir.
Hı hı.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti içerisinde devletine, milletine ve Alevi İslam inancına sahip olan milyonlarca Alevi yurttaşı var. Bu Alevi yurttaşı buna sahip çıkacaktır. Her ne kadar şu anda sesleri çok çıkmasa da bence eminim bu süreç içerisinde bu e, kurumlar, yurttaşlar buna müsaade etmeyeceklerdir. Tabii ki.
Tepkisini ortaya koyacaktır. Çok teşekkür ediyorum Sayın Abbasoğlu katılımınız için.
Rica ederim efendim.
Sağ olun.
Rica ederim. Çok sağ olun.
Sevgili izleyicilerimiz, Avrupa Alevi Düşünce Derneği Genel Başkanı Sayın İsmet Abbasoğlu'nu ağırladık ve kendisiyle Avrupa'daki Alevilik üzerinde oynanan ve Türkiye'yi de ilgilendiren tehditler ve tehlikeler üzerinden değerlendirmelerini aldık. Canlı yayın konuğumuzun ardından da gündemin nabzının sonuna geldik. Bugün neleri gördük, hangi konulara değindik hemen aktarayım. E, Hizbullah'ın dünkü operasyonu, İsrail'e vurduğu darbe üzerinden değerlendirmeler aldık. Konu elbette iç siyasette vardı değerlendirme konuları arasında. Çünkü iç siyasette de gündem oldukça sıcak ve başlık oldukça fazla. Sayın siyaset bilimci Sayın Onur Sinan Güzeltan, e, Güzaltan bize açıklamalar yaptı, değerlendirmeler yaptı. Yine Bakanlar Kurulu takip ettiğimiz, gün boyu takip ettiğimiz ve bizden sonra da yine ekranlarımıza gelecek Cumhurbaşkanı'nın Bakanlar Kurulu sonrası açıklamaları. Siyasetçi, akademisyen Sayın Profesör Doktor Sayın Özcan Yeniçeri'yi ağırladık ve iç siyasetteki gündemi, özellikle Numan Kurtulmuş ve sonrasında gelen açıklamalar, M H P liderinin DEM Parti'ye uzattığı el üzerinden gelen tartışmalar üzerinden Genel bakış açısını aldık. Ee, ekonomiyle ilgili değerlendirme aldık. Sayın Hakan Topkurulu, Vatan Partisi Genel Başkan Yardımcısı, Nobel Ekonomi Ödülü'nün e, verildiği kişi ve bakış açısıyla ilgili, ekonomide durduğu yerle ilgili değerlendirmelerini yaptı bize ve Türkiye ekonomisine ilişkin de kısaca bir değerlendirme aldık ve Avrupa Alevi Derneği Düşünce Derneği Genel Başkanı Sayın İsmet Abbasoğlu da bugünkü son konuğumuzdu ve şimdi artık gündemin nabzının sonuna geldik. Yarın saat on beşte yeniden görüşünceye dek Ulusal Kanal Haber Merkezi ve yayında emeği geçen bütün arkadaşlarım adına hepinize mutlu bir akşam diliyorum. Hoşçakalın.